Caner abi yukarı atlayacağım. O butonu bekle gelsin.
Tamam.
Gelmiştir. Tamam.
Paraşütle yüksel.
Harika.
Haydi.
Biraz adam geldi. on bir. İyi. Çok güzel sayı.
Hiç lan aa, yeni, yeni gördüm daha aşağı. Ben şimdi yine çatıya atlayayım abi. Her zaman gibi.
Biri çatıya indi.
Buradan güzel oluyor. Bir dakika, ayak sesi var mı? Var.
Can orada adam var.
Geliyorum abi.
Evet evet vurdum.
Burada.
Tamam vurdum vurdum.
Harikasın.
Baygın. Duvara mermilerle mermilerle duvara sıkıştırdım onu ya Mert abi.
Harikasın Can.
Biri daha var ama. Bak yan kapı.
Ne yapıyorsun burada?
Alper bir. <laughs> Alper iki oldu abi.
U M P'leri alayım da şova başlayacağız.
Aa var ya.
<laughs>
Abi kaldı beş kişi. Nerededirler? Ya çıkalım da belli olur.
Dur dur dur.
Arayın abi.
Hocam şuraya atlayayım da buradan her zaman biri çıkıyor.
Yat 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 yat. <laughs> Dur abi merdiven şakası yapayım. Mert abiyle birebir gidiyoruz var ya. <laughs> Çantasından tuttum Mert abiyi, tutunarak gidiyor.
Vallahi hiç sekmiyor ha Can.
Aha ayak sesleri, silah sesleri yakın. Yaklaşıyorum yaklaşıyorum. Hiç öyle çatışıyor numarası yapmayın. Abi uzak kapıdalar.
Tamam.
Şu orta şey var ya. Kapının yanındaki oda gibi yer. Oradalar. Birini gördüm orada. Şu üçü şuna takayım.
Bak şimdi nasıl diyor. Şuradan.
Sandık mandık açıyorlar bir yerlerde.
Sesler geliyor.
Orta taraftalar ya.
Tamam. Geliyorum yavrum. İçerideler. Geliyor bomba. Üç selik bomba geliyor.
Abi piramit de var galiba. Sol çaprazdan sesler geliyor. Sisleri ben attım. Koridoru görmesinler diye. Abi ortaya geçti bir tanesi. Şuna dikkat edin. Şuralarda. Yerde yani. Üç kişi kalmış bunlar.
Saklandığını biliyorum. Bak şurada adam saklanıyor. Biliyorum nerede saklandığını.
Bak bir tanesi yere indi. Ya burada ya burada. Saksı arkasında falan bu. Yukarı çıkarken görmedim onu tekrar.
Burada saklandığını ya.
Bomba atıyorum bir tane. Yukarıda gördüm birini.
Çok güzel.
Burada Murat, biliyorum burada pustuğunu ya.
Can abi odaya geliyorum. Beraber girelim şuna.
Can burada bir yerde pusuyor ya.
Ben önden, ben önden giriyorum. Ben önden giriyorum.
Biliyorum burada pusuyor.
İzle. Yok burada. Arkaya saklamış.
Burada bir yerde Can. Burada bir yerde dikkat et bak.
Sağa bakacağım, sola bak
Üste
Pusuyor bu ya.
abi.
üste yanlış desem.
Ya bak üste çıkmış.
Üste üste.
Üste Can.
Yukarıda.
Seni ben, seni ben bir yakayım bakayım.
Of.
Oradan.
Yukarıda ayak sesi. Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi.
Hayır ya, yapma ya.
Bas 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 bas.
Tamam.
Gel bu tarafa gel bu tarafa gel.
Tamam, tamam.
Beni alın.
İnek gibi yattı.
Kuzular yatıyor orada.
Aldınız mı?
Temiz.
Kuzularım yattı.
Yürüyün abi.
Temiz.
Bizim nevaleyi toplayalım.
Namussa.
Yuhuu.
Operasyonu gördün mü?
<laughs>
Böyle operasyonlar çekiyorsun. <laughs> İyi oyun çıkarıyorsunuz diyor. Groza mı?
Şu
Belki.
Hyper çıktı mı ya?
dörtlerden birini alayım.
Çıkmamış.
Yani geldi geldi. Geldi. Hediye. Hediye.
Kar doksan sekiz sen mi alacaktın Emir?
Gel bunu oynayalım. Alın abi. Gro Mert. Groza'yı al Mert.
Yo ben şuradan M yirmi dört ve A V M çıkarsa diye şey yaptım da çıkmadı.
Ha, alacaksan atayım ben.
Kar doksan sekiz pek beğenmiyorum.
Al al.
Hasar düşük.
Burada.
Efendim? P doksan veriyorum. Son veriyor. Aynen.
Mert abi bak bugün kaç numarayım Mert abi.
Üçüncü seviye veriyor işte. Diyeceksin ki
<laughs>
oh ne oldu lan?
Ben kabul etmiyorum can bunu.
Can abi bak kime kaç numara olduğunu gösteriyorum abi.
Az önce çatıştım.
Adam var, adam var, adam var.
<laughs>
<laughs>
Ben. <laughs>
Adam var.
<laughs> İşaretlesene.
Nerede adam?
Ha arka.
Marked a location.
Tamam oraya bakalım.
Marked a location.
Nerede lan adam?
Tepede miydi o?
Marked a location.
O taşta. O taşta.
Aşağı döndü galiba. Ha uzak kaya. Otun arkasındaki kaya. O arkaya dönmüştür o, yer değiştirir.
Adam
Sabit kalmaz. Arkası çok kapalı çünkü.
adama ultra prima lazım.
Çıkıyor ya. Net göremiyorum. Biri de kaldırmaya geliyor. Gelsin.
Aşağı bakıyor.
Gel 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 kaldırmaya gel.
Birilerini gördü orada. A V M. A V M sesi duyuyorum Can.
<laughs> Çağıracaktı,
İleride
Emir seni vurman lazım.
çağırttırmadım. Kaldırmada biri var.
Watch out!
Çağıracaktı, çağırttırmadım.
Onu ben arkalar mıyım ama A V M var. Ben çıkarsam vurur A V M beni.
Nerede abi, bir işaret atsana. Ha.
Watch out!
Bak A V M burada.
Marked a location.
Tepenin taşlarının arkasında. Adam çatır çatır çakıyor.
altı x olan var mı?
Fazla mı lazım?
Ben ona bir açlasam nasıl olur?
Vallahi altı x bana da lazım.
Ben bir açlayayım şunu abi.
Bak kaldırmada biri var.
Abi A V M'yi rushlıyorum.
Emir. Kaldırmayı kaçırma. Seni görür orada.
Onu dereye geçerken vuracağım. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar Can, bana geliyorlar.
Can nerede?
Tamam dur. Sana bakalım o zaman. Deve.
Sen gir.
Tamam bayıl şey. Aa! Can abi ele aldığımız adam bu be.
Seni de alacağım.
<laughs> Can abi. Az önce ele aldığımız adam bu.
He.
Ha? Adam indi.
Watch out!
Abi biri indi ha. Adam indi ama abi.
Watch out!
Sarı sarı konteynerin orada. Sarı konteynerin oraya indi.
Marked a location. Watch out!
İçeriye döndü galiba. Göremiyorum şimdi.
Önümde adam var. Nerede olduğunu kestiremedim tam.
Kaldırmada kaldırmada.
Ben bunu patlatacağım abi, şans yok.
Senin önündeki.
Door.
Sarı sarı izle şimdi bak güzel oldu.
Tepesinde bir kişi var.
Hop. Hayırlı işler.
Evin içinde mi o?
Bol kazançlar.
Seni alayım.
Bak buraya geldi.
Watch out!
Caner abi bir kişi daha var abi.
Besleyen oldu yerdekine.
Caner abi bak içeride bir kişi
Evdeki
Aldım aldım ama benim
daha var.
besleyemedim. Ben
burada bir adam daha var.
İyi taradılar beni ha.
biz çok ortada kaldık.
Sağımız geliyor.
Adam diyor devesiz gelseydi vurur.
Mert abi sağımız geliyor bizim. Sana yakınlar ha.
Ulan koyayım pezevenk.
Görmedim de bana yakınlar da ses vardı ama görüntü yok.
Marked a location.
<laughs> Lahmacun
Tepe var, tepe var, tepe.
Ta o mu sıkıyor bizi orada?
gibi yaptın onları. Mert iyi operasyon çektin bunlara ha.
Evet, taşın üstüne çıktı. Şu evde var bir tane adam da ama H S H S vurduktan sonra bir daha çıkmadı şu evde.
Deveye bin. Deveye bin lan. Yürü lan deve.
Yani.
Marked a location.
Onlar çok rahat değildir.
Deve yürü lan yürü. Alan yiyecek beni.
Buraya geliyor bak bak.
Watch out!
Ağaçta.
Marked a location.
Benim çok fena can gitti.
Gel yer değiştireceğiz.
Bir tane zırh kursak iyi olur ha.
Caner abi ben burada tek kaldım ha. Adam var burada.
Düşmeyi düşünmüyor musun artık ya?
Burada adam geçiyor.
Alacağım alacağım.
Marked a location.
Geliyorum. Aldım aldım Mert. Rahatsın.
Bize destek lazım abi. Etrafımız sarılıyor şu an.
Gel gel.
Şu alan dışındaki adam hala çıkmadı.
Aldım aldım Mert gel sen. Çektim adamı.
Bak bize destek lazım.
Alan dışında tepeden sıkan adam hala bir daha sıkmadı. Ben kas zırh deneyeceğim.
Can abi senin önünde ağaçta var galiba.
Marked a location.
Demin darladık ama.
Aldım onu ben.
Aldın mı? Tamam.
Tek gibi yatırdım.
Solumuz vardı. İki kişi kalmışlar zaten.
Mert'in önündeki adamı.
Solumuz falan vardı az önce bizim.
Marked a location. Marked a location.
Araç. Sağ.
Araba.
Arka. Burada.
Watch out!
Tamam.
Their vehicle is smoking!
Senin işin biter. Ayak sesi bende. Ayak sesi bende.
Sen de.
Bay bay. <laughs> Çok iyi.
Evet. Ya. Üç tane el aldık be.
Bu akşam üç üç oyun üç oyun peş peşe oldu.
Dopamin.
üç oyun <laughs> galibiyetli video oldu. <laughs> Ay.
Allah.